Gökten yıldız yağdırayım saçlarına Feride. Gezegenleri örüp taç yapayım başına. Sen iste, sen iste dolunayı azıcık naneyle servis edeyim önüne. Su dalgaları gibiyiz seninle Feride. Birlikte büyüyoruz ama bir türlü dokunamıyoruz birbirimize. Biliyorum kimse kolay olacak demedi ama kimse de kalkıp bu senin hayatının sınavıdır Ahmet demedi. Dağdan inmiş aç bir kurdun, ıssızda karşısına çıkan tombul pembe yanaklı bir erkek çocuğu gibisin Feride. İkimiz için de çok zor. Lan gitti karı. Feride.
Pembe yanaklı erkek çocuğu gibi miyim? Gözündeki yerim o mu Ahmet?
Tesbihte hata olmaz biliyorum ama ne bileyim yani ben sanki ormanda aç bir kurtmuşum da sen de babaannesini yediğimin kırmızı başlıklı kızı. İkimiz için de çok zor.
Ahmet sen bu teşbih olayını hiç beceremiyorsun, kabul et. Aa, babaannesini yediğim kırmızı başlıklı kız ne be?
Ulan ikidir aç kurdu canlandırıyorum, laf söz etmedin. Hikayede kendi yerini beğenmedi. Haspam! Siz kafanıza göre bir rol seçin kendinize, biz ona göre tespihi dizeriz Feride Hanım.
Eski kız arkadaşım de mesela.
Sen benim eski kız arkadaşımsın. Bense seviye tespit sınavlarında çıkan şaşırtmacalı anlatım bozukluğu sorusuyum. Anlatım bozukluğunun giderildiği tek cümlede eski sıfatı fazlalık. Sen benim eski kız arkadaşımsın. Bense yetmişlerde çekilmiş arabesk sanatçısı filmleriyim. Bütün duvarlara resmini çizmişim. Ne zaman kamera senin yüzüne de olsa işte bir türkü söylerim. Çiğ köfte yoğururken üstümde boğazlı kazak.
Ahmet tamam anladım.
Sen benim eski kız arkadaşımsın, bense Özdemir Asaf şiiri. Sana gitme demeyeceğim. Yine de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyle. İncinirsin.
Ahmet gidiyorum. Dönüşü yok. Bitti.
Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin. Yorulmuşsundur. Nasıl etsem de yıkasam ayacıklarını. Ne gül suyum ne gümüş leğenim var. Susamışsındır. Buzlu şerbetim yok ki ikram edeyim. Acıkmışsındır. Beyaz keten örtülü sofralar kuramam. Memleket gibi yoksuldur odam.
Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin. Ayağını bastın odama. Kırk yıllık beton çayır çimen şimdi. Güldün, güller açıldı penceremin demirlerinde. Ağladın, avuçlarıma döküldü inciler. Gönlüm gibi zengin, hürriyet gibi aydınlık oldu odam. Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin. Kalkın lan kalkın. Murat kalk. Kalk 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 kalk. Uyanın uyanın.
Ahmet. Kardeşim ne oluyor ya?
Murat, Feride Avustralya'ya gitmeyecek.
Vallahi mı? Ne güzel işte oğlum, gözün aydın.
Lan bir dur, öyle değil. Feride Avustralya'ya gitmeyecek.
Yine mi Ahmet ya?
Geçen günkü damına komuna muhabbeti yüzünden mi oldu lan?
Lan ne ilgisi var? Sadi, bana bir soru sor. Sor oğlum, aklına gelen ilk soruyu sor bana.
Ne sorayım ya?
Sor!
İki kere iki.
Feride! Murat sen sor. Sor lan.
Ya Ahmet ya.
Sor oğlum sor. En sevdiğin rengi sor bana hadi.
En sevdiğin renk ne Ahmet?
Feride, Mısır'ın başkenti nere? Feride. Ege'nin birincil geçim kaynağı ne? Feride.
O hoş olmadı ya.
Elektriği kim buldu? Feride. Ay'a ilk kez Feride ayak bastı. Her sorunun cevabı Feride. Her sorunun kendisi Feride. Her sorunun içinde, her cümlenin içinde Feride var. Her cümlenin sonunda Feride koyulur. Bir sonraki cümleye büyük Feride ile başlanır. Karşıdan karşıya geçerken ilk önce Feride'ye, sonra tekrar Feride'ye bakılır, bir daha Feride'ye bakılır, ondan sonra geçilir. Dünya Feride'nin etrafında üç yüz altmış beş gün altı saatte döner. Bir yıl on iki Feride eder. Enerji kütleyle Feride'nin hızının karesinin çarpımıdır. O kadın Avustralya'ya gitmeyecek.
Ahmet.
Murat, gitmeyecek ya.
Ahmet kabul et artık yavrum. Kız gidiyor, kabullen artık.